Selamlar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Bütün Türkiye nefesini tutmuş bu anı bekliyordu. Bütün Türkiye derken abartmıyorum. Sadece asgari ücret alanlar değil, asgari ücret almayanlar da bu anı bekliyordu. Bugün özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın yapacağı açıklamayı, asgari ücrete yeni bir zam geldi, ara zam geldi ve de şu anda net olarak 11.402 lira. Yani şu andaki kurdan 482.89 sent dolar olarak belirlendi. Bunun belirlenmesi kolay olmadı. 3 gündür külliyede çeşitli iletişimi götürülüyordu, toplantılar yapılıyordu. Erdoğan'a çıkıldı, konuşuldu. İşverenlerle bir araya gelindi, işçi örgütleriyle bir araya gelindi ve de %34'e denk gelen bir zam geldi. Biz de şu anda bir anket açtık. Chat'te anketimizi oylayabilirsiniz. Dedik ki asgari ücretin 11.402 lira olmasını nasıl buldunuz? Yetersiz diyenler şu ana kadar %49, yetmez ama evet diyenler %31, yeterli diyenler de %20. Yani şu anda %51'e %49 bir denge kurulmuş durumda. %51'i iyi diyor, fena değil diyor yani. %50'si ise yetersiz diyor şu ana kadar gelen rakamlar böyle. Şimdi ilginç de bir durum oluştu. Şöyle bir durum var. Bir dolar kuruna göre bakılıyor. Neden? Şimdi bir yere referans almanız lazım. Ben olsam lahmacun kuru diye bir şey icat ederdim mesela, değil mi? Tabii o lahmacun kurunu da neye göre ayarlayacaksın? Maça kızındaki lahmacuna göre mi? Yoksa lahmacuncu Ahmet Efendi'deki ya da işte neydi? Ankara'da vardı ya, Tava 24 müydü? Ona göre mi ayarlayacaksın? Ama bir tanesine göre ayarlayacaksın. Bizde de çift paralı bir kur bulunduğu için bu dolara göre ayarlanıyor ve de şu anda herkes işte dolar kuruna göre işte diyor ki 482 dolar. Peki bunu niye yapıyor? Çünkü diyorsun ki o zaman ya şimdi dünyadaki duruma bakalım. Yani bizdeki duruma göre hani insanlar bu kadar para alıyor. Bu dünyada nasıl? Getirelim grafiği. Dünyaya baktığınız zaman da biraz dağınık bir grafik ama kimi ülkelere göre işte Guatemala'ya göre iyi durumdayız. Bak Brezilya'nın neredeyse iki katına çıkmışız ama Almanya'nın şu anda üçte birinden daha azız. Ya da Kanada'nın da öyle. Nereden baktığınıza bağlı farklı ülkelerdeki durum böyle. Birazdan bunun sıralı şeyi de gelecek. Şimdi ilginç de bir durum var. Dolar ve şey kuru, Euro kuru da bir süredir bankalarda böyle bir neredeyse hani biz alıştık buna da Mehmet Şimşek geldikten sonra pek alışmadığımız şekilde sabit gibi gözüküyor. Onu da biraz önce hani ben sosyolog diyorum ama sosyolog iş adamı dediğim Ali arkadaşım Ali Hakan Muştu'yla bir konuştuk. Ya dedim bir tuhaflık yok mu dedim yani burada acaba dedim bir şey mi oluyor diye düşündüm. Çünkü baktığınız zaman şu anda hani normalde daha yükselebilir. Mesela alışla satış aynı derecede tutuluyor. Bu da tuhaf. Normalde satışta daha büyük fark olur şeyde. Geldi mi Ali Hakan Muştu? Onu da konuşalım isterseniz. Bakın şöyle bir kur var mesela. Banka alışla banka satış bugüne kadar belki de en yakın noktalarda duruyor ki bu biraz önce artmış durumda. Ve de bu da tabii ki herkesi etkileyecek. Kenan, tabii ki bu bizi de etkileyecek. Yani bizim şu anda asgari ücretin altında çalışan herhangi bir ekip arkadaşımızı göremedim ben. Baktım bir kişi eksik kalmış ofis işlerinde çalışan. Onu zaten kafadan yükselteceğiz ama bu yetmez. Çünkü şu anda bildiğiniz gibi Türkiye'deki yeni paradigma, yeni ekonomik paradigma ne yazık ki en tabanı kendine referans alıyor. Yani işçiyle yani mavi yakalıyla beyaz yakalının artık aradaki şeyi kayboldu. Hani orta sınıf dediğimiz yer. O yüzden mavi yakalının yani asgari ücretlinin aldığı ücret beyaz yakalıların yani işte farklı işlerde çalışan, büyük şirketlerde çalışan, işte üniversite mezunu olsun, isterse profesör olsun, onların da gözü burada. Çünkü ne olursa onlara da etkileyecek gibi. Sanırım biz de doğal olarak bütün ekibi arkadaşlarımıza bir zam yapacak mıyız? Buradan duyuralım örnek olsun diye.
Evet. Tabii ki yapmak zorundayız. Ülkedeki ekonomik koşullar malumu herkesin. Bu ara zam meselesi uzun 2 yıldır devam ediyor. Biz de tabii ki ekip arkadaşlarımıza enflasyon oranında ve her yılbaşı yaptığımız enflasyona zam ve artı asgari ücret oranında bu artışla beraber de bir zam yapacağız. Buradan da duyuralım. Herkese de örnek olsun. Çünkü Türkiye'deki birçok firma, şirket bazı bu yapılanları, ekonomik sıkıntıları görmüyor, görmezden geliyor ya da kulağı üstüne yatıyor derler ya, öyle bir durum söz konusu.
Evet. Evet.
Örnek
Mesela bir şey daha var. Biz bir tek burada da yani kendimiz için bunu söylememizin nedeni bakın biz yapıyoruz görün anlamında değil. Ama şu anda beyaz yakalıların çalışması, yaşaması çok zorlaştı. Mesela biz başka bir indeks aldık değil mi? Bizim orada işte yemek yenilen bir yerdeki bir dönerciyi referans aldık. Ve oradaki dönercinin referans artış fiyatlarına göre 3 ayda bir, işte 4 ayda bir yemek harcamalarında da bir düzenleme yapıyoruz. Bu da gerekiyor. Yoksa insanlar yemek yiyemiyor yani hani.
Onu da bir şey olarak belirtelim. Peki Kenan, birazdan döneceğiz sana. Ali Hakan Muştu şu anda bizimle beraber. Bu şimdi Ali Hakan Muştu aynı zamanda bir iş insanı. Yanında Muştu kaç kişi çalışıyor seninle beraber şu anda? Ekip sayınız
Yaklaşık 100 kişi. Yani değişiyor ara ara ama 100 kişi ortalama.
yaklaşık 100 kişi. Yani tedarik zincirinde koysam belki de 200-300 kişi de olacak. Bu 100 bordrolu kişiden bahsediyorsun.
Evet, aynen. Tabii.
Ve biraz önce dedim ki ya bu hani pek çok kişinin hayatını birebir etkiliyor. Yani sadece asgari ücret üzerinden para alanların değil, herkesin maaşını etkiliyor mu? Sen bir iş insanı olarak ne diyorsun?
Cüneyt, tabii ki şöyle bir durum var. Asgari ücret arttığı zaman bütün çalışanlar asgari ücret oranında bir artış kendileri de bekliyorlar. Haklılar bu konuda da. Onu da genelde işletmelerin çoğu yapıyor tabii ki. Ama bundan bir süre önce asgari ücrette tahmin ediyorum bir yükseliş başladı seçim dönemine girdiğimiz için. O dönemde beraber asgari ücretteki artışı diğer ücretler yakalayamadı diye tahmin ediyorum ben. Asgari ücret lehine makas kapandı. Beyaz yakalılar lehine makas, beyaz yakalılar aleyhine makas kapandı aynı zamanda ve aradaki fark biraz azaldı. Bu iş yerindeki ücret açısından, daha önceki ücret dengesi açısından çeşitli çalışan gruplar arasında beyaz yakalılar veya işte biraz daha orta kademe, ortanın üstü yöneticiler için bir dezavantaj oluşturdu diye tahmin ediyorum. Tam elimde istatistik yok ama tahminim bu yönde. Çünkü asgari ücret biraz hızlı arttı. Sanırım da dolar bazında daha çok emin değilim ama yükselmiştir tahmin ediyorum şu
482 dolar oldu yani. 350'lere düşmüştü.
anda.
Şu anda ama onu da konuşacağız birazdan senle, yani bu dolar meselesini, ama şu anda mesela pek çok şirketin hani asgari ücret dışında beyaz yakalı ya da daha üst kesime zam yapması zorunlu değil.
Evet. Yok.
Mesela bir izleyicimiz yazıyor, diyor ki özel okuldayım, 13.300 liraya öğretmenlik yapıyorum diyor ve hiç kimsenin de bunu düşündüğü yok diyor, yani arttırmayı düşündüğü.
Değil. Aynen.
Duymaza yatıyorlar, görmezden geliyorlar ve kanuni olarak da bunu yapmak zorunda değiller.
Evet, aynen öyle. Biraz önce onu anlatmaya çalıştım. Bir öğretmen için örneğin dezavantajına işlemiştir bu durum. Orada çalışan en alt kademede, asgari ücretle en alt gelir düzeyinde olan bir insanın maaşının artışı beyaz yakalıdan daha hızlı olmuştur. Daha yukarıya çıkmıştır. Aradaki makas da daralmıştır. Orta sınıfın yok olduğu ile ilgili biliyorsun son zamanlarda çeşitli şeyler var, argümanlar var. İnsanlar özellikle işte beyaz yakalı eğitimli sınıfların geliri düştü, onların aleyhine bir ekonomik ortam var diye iddialar var. Sanırım onu destekleyen, senin verdiğin örnekte onu destekliyor diye düşünüyorum. Böyle bir ekonomik problem var yani.
Şu anda pek çok mesela özel okulda okulu devlette de 9 senelik öğretmen 12.000 lira alıyor diyor. Doğal olarak beyaz yakalılarda bir nasıl diyeyim, homurdanma var.
Yıpranma var.
Yani haklı bir homurdanma var.
Evet.
Ya kardeşim hani ne olacak diye ve bazı işletmelerde bir izleyicimiz diyor ki hoş geldin yeni işten çıkartmalar. Mesela dediler ki 500 liraya çıkarttık yardımı.
500 dolar.
Sence 500 liraya şey olarak 500 TL şey yardımında bulunuyor.
Hı.
Asgari ücretlileri hani işvereni desteklemek için anladığım kadarıyla hükümet.
Evet, evet.
Sence bunlar böyle bir işten çıkartmaya da yol açar mı? Yani işveren açısından bu asgari ücretin anlamı ne?
Şimdi asgari ücret doların artışından daha çok artmıştır. Tam tablo elimde yok şu anda, hızlı bir şekilde bağlandım. Ama dolar %20 artmıştır. Asgari ücret %35 arttı tahmin ediyorum sene başından beri. Yani asgari ücret bazında, asgari ücret dolar bazında yukarı doğru çıktı. Onun bir nedeni de bir önceki bakanın dolar referansıyla ilgili bir açıklaması olmuştu. Asgari ücreti 500 dolar yapacağız gibisinden. Kamuoyunda da öyle bir beklenti olmuştu. Onun için asgari ücret o 500 doları baz alarak, işte ona yaklaşarak yapıldı. Doğal olarak asgari ücretteki artış dolardan daha hızlı olduğu için özellikle ihracat yapan şirketler için işçilerin maliyeti, toplam giderler içindeki işçilerin maliyeti arttı. Yani %20'si ise maaşlar diyelim, şu anda dolar bazında bakarsak 24'e çıktı, 23'e çıktı. Bunlar ya bunu fiyatına yansıtmaya çalışacak ya diğer gider kalemlerinden şey yapacak, kısıntıya gitmeye çalışacak ya kâr marjını düşürecek. Ki ihracat yapanların kâr marjı çok düştü. Öyle bir şansları var mı emin değilim. Bir olasılıkta eğer mümkünse kadroları, gelecekle ilgili beklentileri, işlerle ilgili beklentileri, siparişlerle ilgili beklentileri eğer yüksek değilse işten çıkarmanın yolunu şey yapabilirler, arayabilirler. Yani ekonomik mantık çerçevesinde böyle yapmalarını beklenir diye düşünüyorum.
Evet.